<clears throat> Ya bir arsa mevzusu mu ne varmış?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tam dördüncü videoyu çekiyorum. Delireceğim.
Hani babam Nalan'a bir arsa hediye edecekmiş galiba.
Bir an, bir an.
Ama bizden haberi yok.
Bir türlü başaramadım ki.
Ha, biz de tesadüfen öğrendik.
Bugün camdaki kızı izliyoruz.
Döndü söyledi. Neyse uzatmayayım, ben de şirketi aradım. Hani babama çaktırmadan, kulağına gitmeden bir araştırayım dedim ama gizli tutuyorlarmış.
Bu duyduğuma göre bunun en zekisiymiş ailenin.
Öğrenemedik bir şey. Annem de tutturdu işte.
Bin defa söylediğim için kızgın mısınız bana?
Git öğren nedir ne değildir diye. Müdüre sor, o bilir dedi.
Çünkü
Yeniköy'deki arsayı Nalan'a...
bu her şeyi biliyormuş. Çok zeki.
Aşk olsun. Çok istediğim ne açık. Ya uçak mı satsak baba desem bile o açık. Biliyorsun.
Doğru.
Durun durun durun. Size hızlıca.
Ama o arsa artık Nalan'ın.
Adam her şeyi biliyor ya.
Ya.
Adam resmen, resmen çizgi roman. Çizgi roman. Çizgi roman.
Doğrusu
Çizgi roman. Çizgi roman.
ya da şöyle kendimi değersiz mi hissediyorum?
Yok ya. Yok, benim tutmam lazım bunu ya. Böyle göstermem gerekiyor. Bir yere koyabilirim diye düşündüm ama koyamam.
Yok canım yani. Ben sadece Nalan'ın babamın gözündeki yerini anlamaya çalışıyorum.
Meğerse. Neyse arkadaşlar, sıkıldım. Akşam videomuz da bitti.
Tamam, ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim.
Bay bay.